Uzaktan. Gördü kanka, kaç. Ateş et.
Kaç kaç geri kaç geri kaç geri kaç geri kaç.
Kanka.
Bayılttım, çek çek çek. Bir daha bayıltsanıza, var mı şeyiniz?
Oğlum beni bayılttın zannettim.
Sen değil ya kanka, çok N P C.
Kanka bu ölsün kanka bu ya.
<laughs> Bu ölsün kanka.
Emot bas, emot bas, emot bas, emot bas.
Emot neyden basıyorduk? Kanka bu beni tutarsa öldürür, canım bir.
Şey, şarkı bas, şarkı bas.
Şey, kameralarımıza saldıran eleman değil.
Şarkı bas, şarkı, şarkı bas.
Arkan arkan arkan.
Aa kafes var, kafes var, kafesi çek gel.
Bakmayınca gelen, bakmayınca gelen değil mi bu?
Buna bakman lazım kanka, hayır.
Hayır, hayır bakmazsan geliyor artık.
Buna sür.
Işık tutsanıza.
Şarjlar hayır.
Biraz dur.
Aa salyan. Şuna. Vay mal. <laughs>
Şarjım yok. Bekle bekle bekle.
Beni bırakın. Beni bırakın.
Yayıncıya bak.
Siz şeyin içine girin.
Ne yazıyoruz buraya?
O yazan şeyi yazıyorsun. Oğlum iki deneme kaldı.
Ananı sikeyim. Bekle bekle bekle.
Tamam hazırsın.
Yayıncı, yayıncı, yayıncı.
Yayıncı geldi. Kapat kapat kapat.
Yayıncı geldi.
Kapat kapat. Kapat lan. Gidek gidek tamam yeter.
Arkadaşlar.
Tamam iyi gibi, iyi gibi.
<laughs>
Kapıda bir orospu evladı var.
Emot bro, emotu nasıl basıyorduk?
Kapıda
Ölüyor oğlum.
Kaç, acil kaç, acil kaç, acil kaç. İçeri gir.
Oh.
Kapat gidek kanka.
Çektin mi?
Kanka çektim çektim.
Çektin mi? Yüzde kaç?
Yüzde bir iki falan.